Cumhurbaşkanı izniyle BETOŞ, TPO gibi kurumlar tarafından daha önce yurt dışında kurulmuş olan şirketlere TC kanunlardan muaf olmak üzere yurt dışı çalışmak amacıyla yurt içinde ve enerji şirketlerinde kurmaları sağlanıyor. Enerji üretimi tesisleri için gereken taşınmazlar daha önce Maliye Bakanlığı tarafından kamulaştırılırken ve kamu yararı kararı alınması gerekirken yetki EBDK'ya veriliyor. Kamu yararı kararı olmaksızın istimlak olanağı sağlanıyor ve halkın köylünün topraklarının sermaye peşkeş çekilmesi süreci daha da hızlandırılıyor. Dağıtım şirketlerine çeşitli kolaylıklar sağlanarak daha fazla kar elde etmelerini sağlıyor. Ülkemizin her yerinde köylerine ve halkı canından bezdiren ekolojik yıkımlara yol açan, havayı, su kaynaklarını ve tarım alanlarını kirleten ve HES'ler, JES'ler, LES'lere YEKDEM destekleri devam ettiriliyor. Jeotermal alanları da ihale bedellerini taksitlendirilmesi sağlanarak JES'lerin sayıca daha fazla artırılması önü açılıyor. EBDK verilerine göre Türkiye'nin 2020 Nisan ayı sonu itibariyle kurulu gücü 91.560 megawattır. Enerji İşleri Genel Müdürlüğü verilerine göre ise yüksek puana talebi Ağustos 2010 itibariyle 45.324 megawatt olarak gerçekleşmiştir. Yani Türkiye'nin 2020 Nisan ayı itibariyle %2'ler oranında yedek kurulu gücü vardır. Yedek gücünün %20-25 arası olması yeterlidir. Enerji yatırımlarında ciddi bir planlamaya ihtiyaç vardır. Adil dönüşümle fosil yakıtlarından kurtulmayı öngören ekolojik sistem gözeten, halkın gerçek ihtiyaçlarına uygun ve enerji kooperatiflerinin yer aldığı bilimsel bir enerji politikasına ihtiyaç vardır. Bir kez daha yeniliyoruz. Kanun teklifinde halk yok, enerji demokrasisi yok, enerji tasarrufu yok, enerji verimliliği yok, enerji kooperatiflerine teşvik yok, ekoloji duyarlılık yok. Teklife enerji ve maden şirketlerine daha fazla destek, daha fazla kıyak, kamu denetiminin ortadan kaldırılması, tüm yetkilerin tek adama Cumhurbaşkanlığına toplanması, karen şirketlere zararın halka yapılması ve ekoloji yıkım var. Tüm muhalefet partileri, demokratik kitle örgütlerine ve ekoloji örgütlerine ve halkımıza bu yasa teklifine karşı çıkmaya çağırıyoruz. Sermayeden değil halktan yana ekoloji dengeye gözeten enerji ve maden politikası. Torba yasa teklifi geri çekilsin.